İlk zamanlar, bu ilk geldiğim zamanlar işte sıcak bir yuva falan filan hani iyi kötü biraz da sevindim yani. Ekmek bulur, su bulur, hazır hani ortalık rahat olur falan diye. Koşturuyorum işte, yok tekir çok hareketli, yok aman tekir kedi böyle oluyor, yok tekir kedi böyle oluyor. Saldım abi şimdi. Madem Scottish seviyorsunuz, al abi Scottish. Yattım yerden kalkmıyorum. Baksın abi işine. Zaten baktığı ne ki? Sürünüyoruz. Ha buna da şükür. Yani şöyle kendimizi gere gere yatıyoruz abi. Şimdi sağlık da çok önemli. Benim arkadaşlar var. Veterinere gidiyorlar. Ben daha hiç veteriner falan görmedim vallahi. <laughs> Aşı maşı diyorlar, hiç, hiç alakam yok. Zaten kalp krizi yaptırıyorum şurada. Aşı olanın hepsi kalp krizi geçiyor. Bizde yok abi, o sıkıntı yok. Bak bazen karşı komşunun var, iki tane kedisi var. Güzel kızlar. Onları mamalardan kalanları kapının önüne koyuyorlar, tamam mı? Bizim bu çakal da oradan alıp buraya getiriyor. Allah seni inandırsın. Öyle seviniyorum ki, öyle seviniyorum ki abi şuradan başka bir şey geçiyor ya. Vallahi tüylerim döküldü ya stresten. Tüylerim dökülüyor stresten ya. Tişört giydiriyor bana. Bana tişört giydiriyor. Ya elit kediler gibi. La oğlum ne alakası var? Benim kendi tişörtüm var zaten ya. Ben kıllı yaratılmışım zaten. Gerçi bu da benden farklı değil ha. Bu da tişörtü çıkarsın, aynı seviyede kıl var ikimizde de. Ben en azından yağlıyorum arada, temizliyorum. Bunda o da yok.